Arkadaşlar merhaba.
4x4 YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa süreli bir ayrılığımız oldu. Biz de bu ayrılıktan dolayı birazcık üzgünüz. Lakin bu hafta size videosu bırakmamak için teması en az şekilde nasıl çekebileceğimiz bir video düşündük. Ve bizim de aklımıza ne geldi?
2020'de Türkiye piyasasına gelecek araçlar diyelim.
Aynen. Hemen dilerseniz arkadaşlar hız kesmeden hemen videoya geçelim ve 2021 yılında gelecek araçları hep beraber görelim. Evet arkadaşlar başlayalım dedik. Bir numaralı aracı ben tanıtmak istiyorum Hayati. İznin var mı reis?
Başla ya.
Eyvallah.
Önden Osman başlasın.
<laughs> Eyvallah. Arkadaşlar Fiat Egea yenilendi biliyorsunuz.
Yani.
Siz de diyeceksiniz ki şimdi neden hep Egea Egea? Egea yenilendi. Farklı bir konsepte büründü. Şu şekilde ön ızgaralar değişti. Şu an siz zaten görüyorsunuz onları. İşte hayalet göstergemiz geldi. Ve bir de şöyle kısaca bir şey daha söyleyeyim. Egea Cross geldi.
Egea Cross geldi. Bu arada aradaki farkı kartlardan verirsin arkadaşlara.
Aynen.
Eski videoyu.
Aynen. Egea videosunu bir önceki kasanın videosunda şuradaki kartlardan ulaşabilirsiniz. İnşallah doğru vermişimdir. Şimdi devam edeyim arkadaşlar. Burası. Aynen doğru verdim ya, doğru verdim. Evet arkadaşlar Egea Cross geldi. Onu söyledim. Hatchback ve sedanda aynı platform üzerinde sadece ön ve arkada makyajlar var. Bir de led farlarımız geliyor. Bir de ekstra olarak içeride dediğim gibi bir hayalet göstergemiz geliyor. Bir de 1.0 litrelik bir Fire'lı urban motor seçeneği de geliyor. Onu da turbolu, evet 1.0 litre 1.4 atmosferimiz vardı.
Yani turbo ama. Aynen o vardı.
O da devam ediyor hala ama o bir de 1.0 litrelik 100 beygirlik bir Fire'lı urban motor seçeneğimize geldi arkadaşlar.
Üretime devam ediyor.
Şimdi dilerseniz hız kesmeden ikinci arabamıza geçelim.
Kia K5.
Evet, buyur, Kia K5 nedir?
Arkadaşlar Kia yeni bir sedanıyla beraber 2020'de piyasamıza girdi. Kia K5. 180 beygirlik 1.6 motoru var.
Çok çok iyi ya.
220, bir dakika. Şöyle bir bakayım hemen. 200 kaç Newton onu söyleyeceğim. 264 Nm tork, 8 ileri DCT şanzımanı, çift kavramalı var.
Aynen.
Güzel bir yani bir de ama onu geçtim.
Egea'daki şanzıman arkadaşlar zaten Egea'dan da bunu tanıyabilirsiniz.
En önemli özelliği 4 çeker.
Aynen 4x4 şunu hemen şeyimize verelim, prodüksiyon ekibimize. Ha. Arada bir unutuyoruz arkadaşlar, hani biz de <laughs> insan sonucu olarak tabii ki çalışıyoruz, videolar hazırlanıyoruz ama arada bir hatalar oluyor. Şimdi arkadaşlar şu anda siz aşağıda Kia K5'i görüyorsunuz. Benim bu araba hakkında kısa bir görüş belirtmek istiyorum. Kia K5'in zaten böyle bir Kia K5'in demeyeyim de Kia'nın zaten böyle bir araca ihtiyacı vardı. Şimdi mesela
Yani yok, Kia'nın böyle bir arabası vardı ama Türkiye'de yok.
ya aslında Optima vardı.
Amiral arabası.
Onu arkadaşlar pek belki bilmiyordur. Optima 1.2 CRD motor seçeneğiyle geliyordu. Sahibinden de yani malum size de 8-9 tane satılık vardı.
Yok.
Bir de Talisman. Yani Talisman mesela o grupta. İşte Passat diyebilirim ama Kia'nın bu grupta herhangi bir aracı yoktu.
Yani
Kia K5'te şu an siz aşağıda fotoğrafını görüyorsunuzdur, videosunu görüyorsunuzdur.
bir tane arabası vardı Ya Optima mı?
Optima işte.
V6 motor.
Evet o. Yok 1.7 V6 yok.
V6 var bir tane amiral gemisi ama Türkiye'de yok.
Türkiye'de olanı ben söylüyorum. Türkiye'de olmayan ne yapsın takipçilerimiz?
Neyse, ikinci araba, üçüncü araba sende.
Evet arkadaşlar, şimdi dilerseniz 3.
Birini varsa.
arabaya doğru geçelim. Evet arkadaşlar, 3. arabamızda Hyundai Tucson. Hyundai Tucson'da yine ülkemizde en çok satılan ilk 10 listesine giren bir araçtı. Hyundai Tucson çok yakın bir arkadaşım Hyundai Tucson kullanıyor bu arada. Ona da buradan selam olsun. <laughs> Evet, Hyundai Tucson'un şu an siz aşağıda detaylarını görüyorsunuz. Arka farlar değişti, ön ızgara değişti, içeride hayalet göstergeye geçtiler. Yani en full model olmasına rağmen hayalet göstergenin olmaması geçen yılki kasalarda kötü bir özellikti. Lakin bu yıl hayalet göstergenin gelmesi tabii ki Hyundai Tucson için güzel bir artı oldu.
Ama Hyundai yeni bir motor seçeneği daha var. Elektrikli.
Evet, aslında elektrikli diyemeyiz hayatım.
Tucson'da.
Onun hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yeni araçlarda arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Biraz sonra Octavia'dan da bahsedeceğiz. Yeni araçlarda arkadaşlar böyle küçük, yani ona ne diyorlar? Half hibrit mi? Simple hibrit mi? Böyle küçük, hepsinde böyle küçük arkada simple hibrit bir motor var.
Simple simple.
Half da olabilir yani.
Yani şöyle söyleyeyim.
Yanlışımız olduysa düzeltin arkadaşlar.
Motor değil de batarya var.
10 beygirlik batarya, yani 10 beygir, 15 beygir, tamam bu 10-15 beygir tabii ki arabada çok fark ediyor arkadaşlar.
Çok.
Tucson'u da şu an görüyorsunuz, içerideki hayalet göstergesi olsun, dışarıdaki farklılıkları olsun. Yine çok çok tatlı bir araba oldu arkadaşlar Tucson. Şimdi dilerseniz 4. arabamıza hep beraber geçelim.
Arkadaşlar dördüncü arabayla beraberiz.
Aynen.
Karşımızda Volkswagen Golf 8 2021 modeli.
Aynen. Golf 8 arkadaşlar, buyur.
Ya şöyle söyleyeyim. Golf 7.5'u Osman size şu an gösteriyor.
Aynen arkadaşlar, ben zaten hepsinin makyaj var ama çok büyük bir makyaj var hayat.
8 arasında makyaj var.
Ön panjur değişiyor, arka değişiyor, iç değişiyor.
Yani.
Bir de en önemli olan Hayati, Volkswagen takipçilerinin takip ettiğim kadarıyla kızdığı bir durum var. Şimdi mesela Volkswagen R oluyor yani Golf R falan, R-Line.
Evet R.
R-Line pakette direksiyon değişirdi mesela bir öncekinde.
Şimdi değişmiyor.
Şimdikinde değişmiyor. Küçük bir R yazısı geliyor. İşte hafif böyle bir, gerçi yine body kit olayı var herhalde. Yine kitler, yani kitler var ama R yazısı yine küçük olmuş.
Kitler var, hadi git. Doldurma var.
Yani Volkswagen takipçileri R olan bir Volkswagen'in daha özel olmasından taraf diyeyim.
Yani ben de Volkswagen arabası olsa taraf olurum yani.
Yani ben öyle diyor Hayati. Şimdi derseniz 5. arabamıza devam edelim. Umarım 5'tir bu arada. Biz yani demin 4'te kaldık diye düşünüyoruz.
5.
5. arabamıza hep beraber geçelim. Evet arkadaşlar. Neyle devam edelim reis?
5. arabamızla.
Hangi araba olsun? <laughs>
Ya şöyle söyleyeyim. Civic olsun.
Civic'le mi devam edelim?
Aynen Civic'le devam edelim.
Gülme Hayati, güldürme gülme, devam edelim. Evet arkadaşlar, tabii ki siz de inşallah mutlusunuzdur. Bu arada arkadaşlar şöyle çok güzel giderken ben de çok fazla kesmeyeyim. Hemen kanala abone olmayı, bir de beğenmeyi de unutmasak çok da güzel olur. Şimdi buyur reis.
Ya ben bu videoyu izlerken eğlenenlerden, keyif alanlardan şunu istiyorum. Eşinize, dostunuza, herkese bir yayınla artalım. Abonemiz artsın. Özel bir video gelebilir yükselmeye.
Değişkenlik gösterebiliyor. Sadece Egea'nınkini verdik çünkü Egea bir de Türkiye'de birleştiriliyor yani.
Yani ya değişmiyor. Türkiye'de üretiyor. Yani sen mesela şöyle Arkadaşlara göster Corolla'nın Amerika'da şey olan Türkiye'de olan.
Tamam. Aynen, mesela Corolla'nın bir Avrupa versiyonu var, bir Amerikan versiyonu var. Onları da ben şu an detay olarak sizlere gösteririm tabii ki arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi Hayati sona doğru gelirken BMW'ye de girmeden olmaz. Evet arkadaşlar, BMW'ye de girmeden olmaz dedik. Çok çok büyük bir BMW'de artık skandal değil. Ben beğendim de bir skandal olayı oluştu. Ön böbrek. Şu an onu siz detay olarak zaten görüyorsunuz.
Valla şöyle söyleyeyim.
Ön beğenen var, beğenmeyen var. Ben beğendim.
Ben beğenemedim. Bir şey söyleyeyim mi? O ızgaranın o kadar böbreğin o kadar dağılması şu arabaya çok çirkin. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben beğendim vallahi.
2016 kasanın böbreği çok güzel. Onu niye bozdular yani? Ondan, yani o zamandan beri gelen.
Reis, BMW'yi mi sen seviyorsun burada?
Evet.
Ben çok beğendim arkadaşlar. Şu an siz yeni 4 serisini görüyorsunuz. BMW'nin tabii ki bu serisinde 4 kapta 4 28 mi 20 mi artık onu siz yorumlarda düzeltin. Kapta bir böbrekte bir değişiklik oldu arkadaşlar.
Aynen.
Bir de arkadaşlar kısaca bir şey söylemek istiyorum. 3 kasa da değişti. Yani bir onlar biraz önce değişmişti ama 3 kasa da değişti. 3 kasayı da ben yine çok beğendiğimi söylemek istiyorum. G20 koduyla geldi o da.
Arkadaşlar. Aynen.
Sen devam et, buyur.
Bu arada BMW'den devam ederken iki kasaya şey geldi. CSL motorunu güçlendirdiler.
Aynen arkadaşlar, o detayı da vermek istedik.
2020'de piyasaya gelecek.
Evet, Hayati en son BMW'nin 2 serisinin yeni şeyiyle devam ettin bilgilerine.
2 CSL.
Kanka bir de şey bir arabayla devam etmeni istiyorum. Sedan tam bir memur arabası. Ne?
Octavia yenilendi.
Evet <laughs> Hayati hemen yakalıyorsun.
Octavia yenilendi o kadar.
Octavia yenilendi arkadaşlar.
Makyajlandı arkadaşlar. Bayağı bir makyaj var.
Makyajlandı. Çok büyük bir makyaj var. Octavia'yı çok beğendim. Onu söylemeden geçmek istedim.
O 2021 Octavia güzel, yani yeni bir kasası ve güzel hali alınabilecek.
2021. Aynen. Motor seçenekleri de yine 1.15, 1.5 TSI ve 1.0'lık.
1.6 1.5 mi?
Ya dizel motorlar artık yavaş yavaş tedaviden kalkıyor.
Abi ama dizelin tadı ayrı.
Kalkmasın ya.
Dizelin tadı ayrı.
<laughs> Hayati şey yapıyor. Ay abi kalkıyor. Kalkmasın bu reis.
Ya 1.9 dizel transporterla başladık biz bu işi.
Yani <laughs> T5'te ya dizel gerçekten çok çok iyi bir araba.
Ya dizelin tadı ayrı.
Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzun sonuna doğru gelelim. Gelelim artık. Güzel bir video oldu. Ama en son ne varmış? Ford Mustang Mach E diye bir model. Yani bu ne? Ford Mustang'in SUV halini düşün arkadaşlar.
SUV.
Bunun bilgilerini unutuyor olabilirim. Şöyle hemen kısaca bir tazeleyelim arkadaşlar. 2021 yılında yani Türkiye piyasasına bunun girip gireceği belli değil. Büyük ihtimalle yani gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü gelebilir.
Gelebilir. Çünkü elektrikli bir SUV.
225 beygir ve 75 kW ve 340 kilometreye kadar da bir menzili var aracın arkadaşlar. Şu an siz aracı görüyorsunuz. Yine çok çok güzel bir araba. Hani bir Mustang'in SUV'unu da bir nasıldır Allah bilir.
Yani şöyle bir bilgilendirme yapayım. İlk March 1973 yılından mı 70 yılından mı ne yapıldı? O zamanlar Muscle Car olarak March serisi başladı.
Gerçekten mi? Gerçekten mi? Harbi mi?
Evet.
Ben bunu cidden bilmiyordum hayat.
Ben March'ı çok severim.
Bu bilgi için teşekkür ederiz reis sana.
Çok güçlü bir araba kardeşim ya.
Evet arkadaşlar, dilerseniz yavaş yavaş videomuzu bitirelim.
Aynen. Yani şöyle söyleyeyim, Amerikalıların arabalarda kaslarını gösterdiği bir araba.
Aynen. Geldik kapanışa değil mi?
Arkadaşlar aynen kapanış vakti.
Evet arkadaşlar, biz yani videoyu çekerken eğlendik. Güzel bir video oldu.
Aynen.
Bilgilendirici de bir video oldu.
Eğlenceli video, bilgilendirici.
Aynen iyiydi. Yani işte çok farklı araçlara değindik. İşte fiyatından tutun, işte Mustang'inden tutun, hepsine değindik biraz biraz.
Aynen.
Tabii ki çokça araç var. Yani başında videonun çok araç tanıtacağımı söylemiştik ama böyle sizi de fazla sıkmamak istedik. Ondan dolayı fazla uzatmak istemedik. Ha.
Aynen.
Ama olur da siz bu serinin devamı gelsin derseniz, yorumlara çökerseniz, videoyu beğenirseniz tabii ki bu serinin devamını biz de sizin nezdinizde getirmek isteriz.
Yani bu serinin devam etmesini şahsen istiyorum.
Güzel oldu değil mi?
Fena değil mi?
Böyle sakin, şöyle baksana bu ortam.
Aynen.
Oh, böyle güzel bir ortamda.
Mesela fazla bir temasımız olmadı.
Aynen.
Risk altında kalmadık.
Aynen öyle. Evet Hayati, bu videoda bana yardımcı olduğun için sana çok çok teşekkür ediyorum.
Aynen. Ben de senin bana yardımcı olduğun için ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Eyvallah reis ya, çok güzel. Fırat, evet. Fırat ve Oğuzhan'a da bu videoda bize yardım ettikleri için prodüksiyon ekibine çok çok teşekkür ederiz.
Aynen. Prodüksiyon ekibim.
Size çok çok iyi bakın arkadaşlar. Neyi unutmayalım hayatım? Bir şey unutmayalım ya.
Neydi o? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bence abone.
Eyvallah reis. <laughs> Hayatım hiç konuşmadı.
Ama bir like, benim için de bir like'ınızı isterim.
Evet arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Bir de şunu da unutmayalım. Kapanışı çok fazla uzun tutmak istemiyorum ama bu araçlardan hangisinin videosunu çekmemizi istersiniz? Bunu da unutmadan kendinize çok çok iyi bakın. Hangisini çekebiliriz gibi bir teklif geliyor arkadan. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.